Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal paylaşım sitesi Twitter üzerinden yaptığı paylaşımda 60 yaş üzeri vatandaşlar ve eşlerinin yanı sıra bazı risk gruplarının da aşılama programına dahil edildiğini ifade etmişti. Bakan Koca söz konusu paylaşımında aşı programında yeni gruba geçiyoruz. Aşı sistemine tanımlanmış olan vatandaşlarımız, 60 yaş üzeri vatandaşlarımız eşleriyle birlikte randevu alarak aşılarını olabilecekler. Ayrıca bazı risk grupları da programa dahil edildi. Risk grubunda olan morbid obez, malign tümörü olan kanser ve diyaliz hastaları, Down sendromu olan vatandaşlarımız ve immünosupresif tedavisi alanlar öncelikli aşı olmak için sisteme tanımlandı. En kısa sürede en çok riskli vatandaşımızı korumak istiyoruz ifadelerini kullandı. Aşılama programı kapsamında sırası gelen ve kriterlere uyan vatandaşlar e-nabız sistemi üzerinden Covid-19 aşı durumunu sorgula sekmesi altından bunu kolaylıkla öğrenebilir ya da aralarında boşluk bırakarak aşı, TC kimlik numarası ve TC kimlik seri numarasının son 4 hanesini 2023'e kısa mesaj atarak aşı uygunluk durumlarını öğrenebilirler. Eğer vatandaş aşı grubunda yer alıyorsa aşı randevusunu e-nabız üzerinden merkezi hekim randevusu sistemine bağlanarak ya da MHRS mobil uygulamalarını kullanarak ve Alo 182 hattını arayarak alabiliyor. Tüm randevu bilgileri hem e-nabızda hem de vatandaşların cep telefonuna gelen kısa mesajda yer alıyor.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.